Evet, İstanbul'un kışı yeni başladı. Çok da güzel yağıyor. Bir iki gün devam ederse bir şeye benzer. Çok güzel yağıyor, çok. Bereket, bereket. Maşallah, maşallah. Her şey mevsiminde güzel. Gittikçe kuvvetleniyor. Vay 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 vay. Çok güzel, çok güzel yağıyor, çok. Ay maşallah maşallah, kuvvetlendi, iyiden kuvvetlendi. Vay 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 vay. Çok güzel, çok güzel. İstanbul'a uzun yıllar sonra ilk defa böyle bir kar yağışı geldi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok kuvvetlendi. Ey maşallah, maşallah. Daha biriktirmedi ama yavaş yavaş birikiyor. Bu kar yağışına ihtiyacı vardı İstanbul'un.